Biraz katılım olması için beklemek istiyorum. Hoş geldiniz Emre Bey. Hoş geldiniz. Ben Diyet Asistan Diyetisyenlerinden Eda. Biraz katılım olması için beklemek istiyorum. Daha sonrasında birlikte sorularımızı cevaplıyor olacağız. Teşekkürler Yusuf Bey. Hoş geldiniz. Twitter'da sesimiz geliyor mu? Hoş geldiniz. Ben Diyet Asistan Diyetisyenlerinden Eda. Bugün size sizden gelen soruları cevaplıyor olacağım. E, katılım için biraz beklemek istiyorum. E, ama bu sürede tabii ki süreç hakkında da biraz bilgi vermek isterim. Öncelikle size yönlendirmiş olduğumuz form ve daha sonrasında yapacağımız detaylı görüşmede sağlığınız, beslenmeniz, yaşam tarzınız hakkında vermiş olduğunuz bilgiler doğrultusunda size özel üç farklı kategoride beslenme programı oluşturuyoruz. Bunlar standart diyet, ketojenik diyet, aralıklı oruç diyeti. Her diyet kategorisinden günlük beş farklı menünüzü size güncel olarak iletiyoruz. Günlük takibini yapmakta zorlanırım derseniz haftalık olarak da beslenme listenizi oluşturabiliyoruz.
Nasıl bir yol izleyeceğimize ise birlikte karar veriyoruz. Haftalık kontrol günü belirliyoruz. Kontrol günümüzde hem kilomuzu hem ölçümlerimizi hem de haftamızın nasıl geçtiğini değerlendiriyoruz. Program boyunca her gün sabah sekiz akşam altı mesai saatleri içerisinde sormak istediğiniz soruları WhatsApp üzerinden diyetisyeninize sorabiliyorsunuz. Şu anda aynı anda Twitter, YouTube ve Instagram üzerinde canlı yayındayız. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Canlı yayın sonrası sizinle birlikte bir hikaye paylaşıyor olacağız ve canlı yayına katılan takipçilerimize özel indirim kuponunu size iletiyor olacağız. Hem sorularınızı bana direkt sorabilir hem de indirim kuponundan faydalanabilirsiniz. Yavaş yavaş sorularımıza geçelim. Ee, koruma döneminde haftada kaç kez kaçamak yapabiliriz diye bir soru gelmiş. Bu yaptığınız kaçamağa göre değişir. Neyi tüketeceğinize göre değişir. Biz beslenme programlarını oluştururken zaten kişiye aynı zamanda dengelemenin nasıl olması gerektiğini, kaçamağı nasıl yapabileceğini, e, aşılamaya çalışıyoruz. Eğer siz ben bir diyet programına uyuma, uyamıyorum, uyumak istemiyorum, sadece, e, dengeleme konusunda hizmet almak istiyorum derseniz, e, bu konuda da hizmet sağlıyoruz. Post diyetimizle birlikte çok uygun fiyata diyetisyeninizle her gün iletişimde kalarak sadece öğünlerinizi, e, kontrol edebiliyorsunuz, e, ve kaçamakları da, e, ne kadar sıklıkla hangi kaçamağı yapabileceğinizi de bu süreçte size öğretmiş oluyoruz. Çay ve kahve su yerine geçer mi diye bir soru gelmiş. Çay ve kahve su yerine geçmez. E, kafein etkisinden ve diüretik etkisinden dolayı, e, su yerine geçmediği gibi vücuttan su atımına sebep olur. O yüzden her çay kahve tüketiminden sonra mutlaka bir bardak su tüketmenizi öneriyoruz. E, gün içerisinde ise üç fincanı geçmeyecek şekilde bitki çayı ve kahve, e, tüketmenizi öneriyoruz. E, sınırımız üç fincan ile, e, sınırlı olmuş olsun. Sorularımıza bakıyorum. E, tatlı isteklerimiz için ne yapabiliriz? E, sebepleri ne olabilir diye sormuşsunuz. E, tatlı isteklerin en büyük sebebi düzensiz beslenmenizdir ya da kötü beslenme alışkanlıklarıdır. Vücuda ne, ne kadar şeker verirseniz vücudunuz o kadar çok şekeri ister. O yüzden ilk başta hayır demek zor olsa da sizin, e, sabırlı olmanız gerekiyor. E, bu süreçte biraz daha hayır diyebilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Ve süreç boyunca da zaten masum tercihleri ne kadar sıklıkla yapmanız gerektiğini biz size iletiyoruz.
Su tüketimini artırmak için neler yapabiliriz diye sormuşsunuz. Ee, bunun, e, üç formülü var aslında. Birincisi sularınızı renklendirmek. Sebze ve meyve dilimleriyle renklendirebilirsiniz. Ee, hem tadı daha güzel olduğu için içmeniz daha da kolay olacaktır. Ee, ikincisi suyunuzu ister bardakla ister sevdiğiniz bir şişeyle gözünüzün önünde bulundurmanız. Üçüncüsü ise yine buna rağmen unutuyorsanız su hatırlatıcı programlar indirebilirsiniz. Diğer soruya geçiyorum. Bölgesel yağlanma için nasıl sonuç alabiliriz? Bel kalça çevresi ölçümünde sınır nedir? Ne olmalıdır diye sormuşsunuz. Bölgesel yağlanma genetiğe bağlı olarak özellikle kadınlarda ve erkeklerde farklı olabiliyor. Erkeklerde daha çok bel çevresi, kadınlarda bu biraz daha bel ve kalça olarak, e, yayılabiliyor. E, burada bel çevresinde, e, kalça çevresine göre daha kolay sonuç alıyoruz ama bel çevresindeki yağlanma daha risklidir. Çünkü organlarımız bel çevresinde bulunduğu için yağlanma bir yerden sonra artık organlarımızı etkiler. Eğer biz bunun önüne geçmezsek, e, karaciğer yağlanmasına kadar gidebilir. O yüzden, e, sorunumuz hangi bölgede olursa olsun kesinlikle bir beslenme programına başlamanız gerekiyor. Bölgesel diyet diye zaten bir diyetimiz yok. Fazlalık neredeyse diyetle birlikte, beslenme programı ile birlikte oradan sonuç alırsınız. Sadece birazcık sabretmeniz gerekiyor. Kilo verme hızı nasıl olmalıdır diye sormuşsunuz. Kilo verme hızı Dünya Sağlık Örgütü'ne göre haftada yarım kilo ile bir kilo arasında ise biz bunu normal, sağlıklı bir şekilde kabul ediyoruz. E, fakat bu kişinin metabolizmasına, uyumuna, e, fiziksel aktivitesine göre değişebiliyor. Bir kişi ortalama danışanlarımızda aldığımız sonuca göre de iki kilo ile altı kilo arasında, e, kayıp görebiliyoruz. E, aralıklı oruç, e, hakkında soru sormuşsunuz. Bu sisteme kısaca bahsetmek istiyorum. Çok sık uyguladığımız bir yöntemdir. Eğer kişinin herhangi bir sağlık sorunu yoksa, yaşam tarzına elverişli ise aralıklı oruç yaşam tarzı olabilir mi? Evet, kesinlikle olabilir. Peki biz bu sistemde nasıl ilerliyoruz? on altıya sekiz metodunu uyguluyoruz. on altı saat açlık, sekiz saat tokluk süresi olacak şekilde on altı saat açlık süresinde yeme işlemimizi sonlandırıyoruz. Kalorisiz içecekler serbest. Bunlar su, maden suyu, sade kahve, ş-, şekersiz çay gibi. sekiz saatlik tokluk süresinde ise listemize bağlı kalıyoruz. Listemizde iki ana öğünümüz, ihtiyacımıza göre bir ya da iki ara öğün eklemesi yaparak listemizi oluşturuyoruz. Ana öğünlerimiz arasında ise sekiz saat oluyor. Örneğin ilk öğününüzü onda yapıyorsanız ikinci ana öğününüzü on sekizde, ilk öğününüzü on birde yapıyorsanız ikinci ana öğününüzü on dokuzda olacak şekilde ayarlayabiliyoruz. Saatleri de sizin yaşam tarzınıza göre, e, revize edebiliyoruz.
E, duygusal açlık ve, e, fiziksel açlık arasındaki farkı sormuşsunuz. Nasıl ayırt edebilirim diye sormuşsunuz. Fiziksel açlık yemek yedikten sonra, e, birkaç saat içerisinde ortaya çıkar. E, kendini guruldama, ağrı şeklinde belli eder. Kişi ne yediğinin farkındadır ve doygunluk hissine ulaşır. Duygusal açlıkta ise kişi sadece istediği için kutlama, e, ya da ödüllendirme, e, yani bir kaçış yolu olarak kullanır. Doygunluk hissinin farkında değildir ve yedikten sonra, e, suçluluk ve pişmanlık duygusu hissedebilir. Gıdalar bağımlılık yapar mı diye sormuşsunuz. Evet, kesinlikle gıdalar bağımlılık yapabilir. Son zamanlarda bunun üzerine çok fazla çalışmalar mevcut. Daha da artacak, e, bu konu üzerinde. E, yüksek yağlı, karbonhidratlı ya da işlenmiş gıdalar, e, gıda bağımlılığı konusunda risk faktörü, e, taşır. E, en önemli üç faktörü, daha doğrusu belirtisi de sıklık, miktar ve duygu durum değişimidir. Bunu bir örnekle size anlatmak istiyorum. Ee, örneğin bir, e, kişi, hocam ben sadece bayramdan bayrama baklava yiyorum, onda bile yemesem olur diyen bir kişi artık daha sık tüketmeye başlar ve baklava aklına gelir. Bu birincisi, e, birinci belirtimizdir. İkincisi ise hocam ben bir tanesini bile tüketemiyorum, kesiyor, e, bitiremiyorum diyen bir kişi artık üç, dört, beş, e, daha fazla baklavayı tüketebilir. Üçüncüsü ise kişi baklava tüketmek istediği zaman, ona ulaşamadığı zaman duygu durum değişimleri yaşar. Sinirlenir, öfkelenir, üzülebilir. E, bu da üçüncü belirtimizdir ve en tehlikeli olanıdır. Eğer bu üçünden, e, birine, ikisine ya da üçüne sahip olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir uzmandan, e, yardım almanızı öneriyorum. Sorularımıza bakıyorum. E, diyetin online olması beni tereddütte, e, bırakıyor, verim alamam diye, verim alamam diye korkuyorum demiş bir danışanımız. Buna da cevap vermek istiyorum. E, biz, e, diyetisyenler olarak yüz yüze hizmet de veriyoruz. Online diyet hizmeti de veriyoruz. E, burada tabii ki kişinin yaşam tarzına uygun olması çok önemli. Eğer kişi yoğun tempodaysa, e, yüz yüze hizmet alamayacak durumdaysa online diyeti kesinlikle öneriyoruz. Aynı zamanda online diyetin en büyük avantajı diyetisyenine ulaşabiliyor olmanız kolay bir şekilde. Biz diyet asistan olarak da her gün çalıştığımız için her gün, e, size eşlik ediyoruz ve bu süreçte size yoldaş olmuş oluyoruz. Aynı zamanda haftalık tartı ve vücut ölçümlerini, e, takip ediyor olmamız da bu süreç için yeterli olduğunu düşünüyoruz. Bunu da bize Dünya Sağlık Örgütü söyler. Diğer sorumuza bakalım.
Yemeklerle birlikte su tüketimini önerir misiniz diye sormuşsunuz. Hayır, önermiyoruz. E, mide hacmimizi genişlettiği için, e, yemeklerle birlikte değil, almanız gereken su miktarını gün içerisinde saatlere yayarak, oturarak, e, kafaya dikmeden ve, e, gün içerisinde yayarak tüketmenizi öneriyoruz. Çok fazla sorumuz var. Hepsini cevaplıyor olacağım. Sırayla gidiyorum. Gün içerisinde almamız gereken kaloriyi neye göre hesaplıyoruz diye bir, e, soru gelmiş. Vücudumuzun yirmi dört saat, e, içerisinde tamamen dinlenme halinde iken, e, harcadığı ve ihtiyacı olduğu bir enerji var. Biz buna mez-, bazal metabolizma hızı diyoruz. Bazal metabolizma hızının altındaki diyet listelerini kesinlikle önermiyoruz ve bu konuda çok, e, dikkatli davranıyoruz. Eğer kişinin bir özel durumu varsa, gebe ise, emzikli ise, e, ya da adolesan çağındaysa, büyüme çağındaysa ya da sporcuysa o zaman ek kalori hesaplamasını yaparak yine ekleme yapıyoruz. E, mide botoksu yaptırdım, bu konuda destek veriyor musunuz diye bir soru gelmiş. E, botoks ya da, e, cerrahi sonrası mide hacminiz çok küçülüyor. Yani bir bebek, e, midesi kadar yer kaplıyor. Bu süreçte sizin beslenmenizin aşama aşama olması gerekiyor. Önce sıvı diyeti, sonra püre diyeti ve daha sonrasında katı beslenmeye uzman kontrolüyle geçiyor olmanız lazım. Ve bu konuda da tabii ki biz size destek sağlıyoruz. Eğer bu süreçte yetersiz beslenme olursa kas kaybı yaşayabiliyoruz. Fazla beslenme olursa ise, e, mide hacmimiz tekrardan genişleyebiliyor ya da, e, cerrahi işlem sonrası, e, komplikasyonlar gelişebiliyor. Bu konuda çok dikkatli olmalısınız. Emziklilik ve gebelik sürecinde beslenme programını neye göre ayarlıyorsunuz diye sormuşsunuz. Tamamen, e, ne olursa olsun kişinin ihtiyacına göre ayarlıyoruz. Enerji ihtiyacını da o şekilde hesaplıyoruz. Gebelik döneminde, e, önceliğimiz anne sütünün kalitesi ve miktarının azalmıyor olması. E, gebelik sürecinde ise ideal kilo alımı aralığında olmanız gerekiyor. Yani önerilen kilodan da fazla almamanız gerekiyor. Bu hem gebelik şekerine sebep olabilir, e, hem de bebeğin ve annenin sağlığını etkileyebilir. Bu yüzden bu, e, sürede kesinlikle sağlıklı besleniyor olmanız çok önemli. Hemen bakıyorum. Ee, şimdi sürekli Pınar Hanım sormuş, sürekli kilo alıp vermekten yoruldum, nasıl sabit tutabilirim diye. Burada, e, Beslenme programlarınız sürdürülebilir olması gerekiyor. Ee, danışanlarımız bazen sabırsız olabiliyor, hedef kilosuna hemen ulaşmak isteyebiliyor. Fakat sürdürebilir bir beslenme ile sizin yormadan, yorulmadan ya da yıpranmadan o kiloyu verebiliyor olmanız, e, ve daha sonrasında da sabitlemeniz gerekiyor. Eğer çok, e, kısıtlayıcı bir diyet listesi, şok diyet listesi yapıyorsanız hem süreci zaten yarıda bırakıyorsunuzdur hem de bu sizi çok, e, yıpratıyordur. Daha sonrasında normal beslenme düzeninize geçtiğiniz zaman, e, çok kısıtlı bir kalori aldığınız için normal bir beslenmeye geçseniz bile tekrardan kilo alımına sebep olabiliyor. O yüzden, e, dediğim gibi sürdürebilir olmalı, kişiye özel olmalı ve kesinlikle yıpratıcı bir süreç, e, geçirmemeniz gerekiyor. Sorularımıza bakıyorum. Su içmeyi sevmiyorum, kilo vermemi durdurur mu? Maalesef durdurur. E, suyu zaten öncelikle sağlık için öneriyoruz, organlarınızın çalışması için öneriyoruz, e, cildinizin sağlığın için öneriyoruz ve kilo vermeniz için öneriyoruz. E, suyun zayıflattığına defalarca şahit olduk diyebilirim. Kalori açığı yaratmadan, spor yapmadan, e, zayıf, pardon, kalori açığı yaratarak spor yapmadan zayıflanır mı? Evet, zayıflanır. Biz zaten beslenme programlarımızı hazırlarken sporu dahil etmeden, e, enerji hesaplaması yapıyoruz. Sizin ek, e, sporunuz, egzersiziniz sürecimizi daha da verimli hale getirmiş oluyor. Ama herhangi bir sağlık sebebinden dolayı hareket edemiyorsanız, hareket edemeseniz bile istediğiniz kiloya birlikte ulaşabiliriz. Bakıyorum sorularımıza. Fatma Hanım sormuş, Feridun Hoca'nın detoks çayı için, e, ne dersiniz diye. E, şimdi biz eğer beslenmemizi düzenlemiyorsak hangi çay olursa olsun, e, içtiğimiz o çaylar yağ yakmıyor. E, bazı tarifler ya da bazı önerilerde bulunuyoruz. Evet, biraz daha vücudumuzdaki o ödemi atabilmek, vücudu desteklemek için. Ama bu önerilerin, e, yağ yakımından çok psikolojik etkisinin olduğunu ben altını çiziyorum danışanlarımızda. Eğer ben ona ödem atıcı tariflerle desteklersem, e, evet ödem atımına yardımcı oluyor ama psikolojik etkisi inanın bu süreçte daha fazla oluyor. O yüzden, e, çok isteyen danışanlarımızda uygun tarifle iletiyoruz. Bu çayların içeriğine bakmanız gerekiyor. Çünkü bitkiler, e, alternatif tıp olarak uygulanır, e, kullanılır. Fakat, e, bir araya geldiğinde nasıl bir etki gösterileceği hala kanıtlanmadı. O yüzden çok, e, sayıda bitki karışımlarını kesinlikle önermiyoruz ve özellikle şunun altını çiziyorum. Eğer bir bitki çayının içerisinde sinameki yazıyorsa içindekiler kısmında kesinlikle o çayı almamanızı öneriyorum. Ee, eğer varsa da direkt çöpe atabilirsiniz. Çünkü uzun vadede sizin bağırsak floranızı bozuyor. Ee, o an sizi ishal yapıyor, tuvalete çıkarıyor ama bağırsak floranızı bozuyor ve bunu toparlamak gerçekten çok zor olabiliyor.
Bakıyorum. Ee, YouTube üzerinden, e, Yusuf, Yusuf Bey'in, e, sorusu var. Ne yapsam kilo alamıyorum, ne önerirsiniz diye sormuşsunuz. E, kilo alma süreci kilo verme gibi sabır istiyor, süreç istiyor, sürdürülebilirlik istiyor. İnanın, e, kilo alma süreci vermeden daha zor diyebilirim. Eğer kan tahlili yaptırdıysanız, e, herhangi bir sağlık probleminizin olmadığından eminseniz, e, mutlaka size uygun bir şekilde enerji ihtiyacınızın karşılandığı bir beslenme programını sabırlı bir şekilde uygulamanız gerekiyor. E, ideal kilonun altında olan kişiler, e, yağ oranı da düşük olabilir, kas oranı da düşük olabilir. Eğer kas oranı da olması gerekenden azsa mutlaka sporla da desteklemesi gerekiyor. E, iki koldan desteklediğinde daha verimli sonuçlar alabilir. Ee, Arzu Hanım sormuş ödem atmak için neler yapabiliriz diye. Ee, bu zaten özellikle kadınlarda yani baş belamız diyebiliriz. Çok, e, bizi uğraştıran, özellikle şu an havalar ısınıyor. E, ısındığı için daha çok ödem problemi yaşayabiliyoruz. E, bu ödem konusunda en önemlisi su, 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 su. E, su içtiğinizden kesinlikle emin olmanız gerekiyor. Biz ortalama iki iki buçuk litreyi öneriyoruz kadınlarda ama eğer öd-, ödem problemi yaşıyorsanız bunu lütfen bir litre kadar fazla olacak şekilde tüketmeye özen gösterin. Tuz miktarını kısıtlayabilirsiniz. E, bol sebze ve meyveyle ke-, e, kendinizi destekleyebilirsiniz. E, ben danışanlarıma yeşil çay yanında rezeneyi de öneriyorum. Hem güvenilir bir çay olduğu için hem de ödem atmaya çok iyi geliyor. E, rezene çayını da kesinlikle öneriyorum. E, ben çok kilo aldım, nereden başlamalıyım, neler yapmalıyım diye bir soru gelmiş. Hemen bugün başlamalısınız. Çünkü diyet ertelemeye gelmiyor. E, diyet için hiçbir zaman dört dörtlük bir zamanı bulamayacaksınız. E, her zaman, e, eğer o dört dörtlük bir uy-, ortamı beklerseniz her zaman, e, ertelemek için kendinize bir sebep, bir bahane bulabilirsiniz. Ya, ya hep ya hiç kuralı yaparsanız, ben diyete sporla birlikte başlayacağım derseniz ve sporu başlatamazsanız bu beslenme programınızı da, e, ertelemenize sebep olur. E, kesinlikle böyle bir şey önermiyoruz. Mutlaka, e, hemen karar verdiğiniz an hemen başlamalısınız ve elinizden gel-, geleni yapıyor olmanız size zaten sonuç getirecektir. Bunu da süreç boyunca göreceksiniz. Kader Hanım, ben diyete gireceğim, giremiyorum diye bir, e, soru sormuş. Burada, e, diyetisyenler olarak size hem beslenme programınızı hazırlıyoruz hem size yoldaş oluyoruz ama, e, bu sürecin başında kafada bitirmek, e, geliyor. Kafada bitirdiğiniz zaman mutlaka beslenme programında uygularsınız. Aslında burada, e, diyette, beslenme listesinde zorlanmıyoruz. Daha çok kafada bitiremediğimiz için, e, nefsimizi köreltemediğimiz için zorluklar yaşıyoruz. O yüzden, e, kafada bitirmek, hedefi sürekli kendinize hatırlatmak, neden diyet yapmanız gerektiğini sürekli kendinize hatırlatmak, e, bu sürece başlamanızı daha da kolaylaştıracaktır. Bakıyorum. Duygusal yeme bozukluğuna ne iyi gelir? Duygusal yeme bozukluğuna kendinizi dinlemek iyi gelir. Ee, yeme bozukluğunda hangi konularda zorlanıyorsunuz, hangi saat aralığında zorlanıyorsunuz ya da size hangi duygular zorluyor? Bunu takip ediyor olmanız lazım. Kendinizi dinliyor olmanız lazım. Ezbere bir yola çıkarsanız eğer bunun, e, farkındalığı oluşmaz ve kalıcı bir sonuç alamazsınız. O yüzden duygusal yeme bozukluğunda mutlaka bir uzmanla çalışmanızı öneriyorum. Ek olarak da kendinizi takip edebilmeniz kolay olsun diye besin günlüğü tutabilirsiniz. Hangi saatlerde zorlandığınızı, e, hangi saatlerde kaçamak yaptığınızı ya da hangi duyguların sizi zorladığını, hangi besine yönlendirdiğini beslenme günlüğüyle birlikte gözlemleyebilirsiniz. Yusra Hanım memnuniyetini iletmiş. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizim en kıymetli danışanlarımızdan bir tanesi. Katkıları için çok teşekkür ederiz. Ee, P C O S'ta kısa zamanda kilo almışsa ne yapmalı diye, e, bir soru gelmiş. Bununla ilgili dün canlı yayınımız vardı. Canlı yayınımızı kaydettik. Mutlaka izlemenizi öneriyorum. Nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkında zaten bahsettik. Eğer, e, kendiniz zaten bu süreçte bunu başaramıyorsanız, kilo veremiyorsanız lütfen, e, bir uzmandan destek alın. Stres ve sinir durumunda ani yeme atakları için ne yapılabilir? E, duygusal yemek konusuna giriyor. Bununla da ilgili bir canlı yayınımız olmuştu. Ama bu konuda çok soru geldiği için ben bu canlı yayını tekrar yapmak istiyorum duygusal yeme hakkında. Ve duygusal yeme ile ilgili sorularınızı mutlaka beklerim. Bakalım sorularımıza. Meyve porsiyonu ne kadar olmalı ve ara öğün, e, yerine geçer mi diye bir soru gelmiş. E, meyve için, e, bir yetişkin için ortalama üç porsiyon meyveyi öneriyoruz. Şu anda, e, yaz mevsimindeyiz. Yaz meyveleri oldukça çeşitli ve lezzetli olduğu için bu konuda biraz zorlanıyoruz açıkçası. E, ben size hak veriyorum ama meyve, meyve şekeri yani fruktoz içerdiği için ve fazlası bizim kan şekerimizi pik yaptıracağı için ve, e, yağ olarak depolanacağı için bu konuda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bazen danışanlarımız meyve tabağını attığı zaman, e, önerdiğimiz üç porsiyon olsa bile, e, sekiz dokuz porsiyona kadar çıkabiliyor ve kişi bunun farkında olmuyor. O yüzden, e, meyve porsiyonları hakkında da, e, bilinçli olmak çok önemli.
Ekmeği kestim ama yine de kilo veremiyorum. Neden? Ee, ekmeği kesiyoruz ama ekmek yerine geçen besinleri aslında, e, düşünmüyoruz. Yani siz ekmek yemiyorsunuz, makarna tüketiyorsunuz, mısır tüketiyorsunuz, pilav tüketiyorsunuz ya da paketli ürün tüketiyorsunuz. Aslında, e, kaş yapalım derken göz çıkarabiliyoruz. E, bir kişinin alması gereken enerjinin neredeyse yarısı karbonhidratlardan geliyor. O yüzden lütfen karbonhidratlardan korkmayın. Sadece doğru kaynakları tercih edin ve doğru miktarda tüketin. E, doğru miktarda tükettiğiniz zaman zaten, e, porsiyon ayarlaması yaparak nerede dur, e, diyebileceğinizi anlayacaksınız. Bakıyorum. Düzensiz uyku kilo vermemizi zorlaştırır mı diye bir soru gelmiş. Bence çok önemli bir soru. Çünkü bu konuyu atlıyoruz ve çok üzerinde durmuyoruz. E, su ve düzensiz uykunun kesinlikle süreci çok olumsuz etkilediğini düşünüyorum ben. Düzensiz, e, uyku daha çok, e, besin alımına yönlendiriyor sizi. Örnek veriyorum, melatonin hormonu gece on bir ile, e, akşam on bir ile gece dört arasında, e, seviyesi pik oluyor ve eğer biz bu süreyi uykuda geçirmezsek, melatonin hormonu yeterince salgılanmazsa bu sizi yeme alımına yöneltebiliyor. İkincisi kortizol hormonu, stres hormonu olarak bilinir. Düzensiz uykuda bu hormon seviyesi artar ve kesinlikle yağ depolanmasını da artırabilir. Üçüncüsü açlık ve tokluk hormonu olan, e, grelin ve leptin hormonu. Düzensiz uykuda bu da, e, düzensizleşiyor ve, e, kişi açlık tokluk, e, duygusunu karıştırabiliyor, hissedemeyebiliyor. O yüzden, e, bu hormonların düzenli salınması için mutlaka düzenli uykuya ihtiyacınız var. Zaten bizim bir biyolojik saatimiz var. Biyolojik saatimizde de önemli olan güneştir. Yani gün batımı ve güneşin doğuşu, e, sizi yönlendirebilir, e, ve en çok dikkat etmemiz gereken şey de, e, budur. Bakıyorum sorularımıza. Göbek eritmek için ne yapmalıyız? Kesinlikle diyet yapmalısınız ve bunu diyet asistanla yapmalısınız. Ee, bölgesel diyet diye bir şey yok. Zaten doğru beslenme, e, programı uyguladığınız zaman, e, bel çevrenizin de inceleyeceğini kesinlikle göreceksiniz. Kadınlarda seksen sekiz santim, erkeklerde yüz iki santimi geçtiği zaman bel çevresi sağlık, e, açısından tehdit oluşturuyor. E, eğer bunun üzerindeyse bel çevreniz mutlaka, e, adım atmanız gerekiyor. Can Bey sormuş, havalar ısınınca iştahım kapanıyor, nasıl önlem alabilirim diye. Ee, bu da bizim danışanlarımızda zorlandığımız bir konu olabiliyor. Havaların ısınması evet iştah kapanmasına sebep olabiliyor. Ee, bu tarz durumda öncelikle şunu bilmeniz gerekir. Ee, iştahsızlık iştahsızlık doğurur. O yüzden biraz kendinizi zorlama da olsa mutlaka besin tüketimine devam ediyor olmanız lazım. Biraz daha böyle fresh, e, besinler, alternatifler uygulayabilirsiniz. E, illa sıcak yemekleri tüketmek zorunda değilsiniz. Biz bu dönemde de biraz daha fresh, e, tariflerle danışanlarımızı destekliyoruz. Kilo alamayan çok fazla, e, kişi soru sormuş, öneri istemiş. E, bunun hakkında da mutlaka daha ayrıntılı bir şekilde canlı yayın yapalım ve notlarımız arasında alalım. Sorularımıza bakıyorum. Çok fazla katılım oldu, çok fazla soru oldu. Eğer atladığım bir soru varsa, e, lütfen kusura bakmayın. Canlı yayınlarımız zaten devam edecek. E, yayın sonrasında bana D M'den ya da ilettiğim link üzerinden ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Sürecimiz hakkında bilgi alabilirsiniz. Kaçıranlar oldu, e, olduysa diye ben tekrardan bir sürecimizi hatırlatmak istiyorum. Biz bu süreçte öncelikle size yönlendirmiş olduğumuz form ve daha sonrasında yapacağımız detaylı görüşmede sağlığınız, beslenmeniz, yaşam tarzınız hakkında vermiş olduğunuz bilgiler doğrultusunda size özel üç farklı kategoride beslenme programı oluşturuyoruz. Bunlar standart diyet, ketojenik diyet, aralıklı oruç diyeti. Her diyet kategorisinden günlük beş farklı menünüzü size güncel olarak iletiyoruz. Günlük takibini yapmakta zorlanırım derseniz haftalık olarak da beslenme listenizi oluşturabiliyoruz. Nasıl bir yol izleyeceğimize ise birlikte karar veriyoruz. Haftalık kontrol günü belirliyoruz. Kontrol günümüzde hem kilomuzu hem ölçümlerimizi hem de haftamızın nasıl geçtiğini değerlendiriyoruz. Program boyunca her gün sabah sekiz akşam altı mesai saatleri içerisinde sormak istediğiniz soruları WhatsApp, bize, WhatsApp üzerinden bize sorabiliyorsunuz. Birlikte öğün takibi sağlayabiliyoruz. Bu şekilde de tekrardan, e, sürecimizin üzerinden geçmek istedim. Eğer, e, atladığım bir soru varsa D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. E, çok teşekkür ederim katılımlarınız için, beni dinlediğiniz için. E, bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.